Hanımlar, benim en sevdiğim ikililerden biridir. Deri ve şifon kombini efsane bir elbise olmuş. Şöyle biraz detaylarından bahsetmek istiyorum. Deri ve şifonun birleşmesiyle tarz bir görüntüye sahip harika bir aksesuarla hem spor hem klasik özel günlerinizde günlük rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir elbise modeli olmuş. Şöyle sizlere arka kısmını da göstermek istiyorum. Arkası daha şifon ağırlıklıdır. Önü deri ve şifon geçişli olup güzel aksesuarla hareketlendirdiğimiz bu tarz elbisemiz stoklarla sınırlıdır. Harika bir üründür. Gecikmeden, kaçırmadan alın derim.
Geldikçe senin gözlerin, kimse bilmez seni nasıl özledim. Sanma sakın yoldan geri dönerim. Söyle seni nerede bulabilirim? Suçum aşksa ben cezama razıyım. Simsiyahım, farkım yok hiç geceden. Simsiyahım, farkım yok hiç geceden.
Simsiyahım, farkım yok hiç gece.